1946 yılından yaklaşık 80 yıl süren çalışmalarda kentin birçok bölümü arkeolojik olarak açığa çıkarıldı ve bilim dünyasına tanıtıldı bu çalışmalar. 2024 yılından itibaren de bakanlığımızın Geleceğe Miras Projesi kapsamında çalışmalara devam ediyoruz ve bakanlığımızın sağladığı ödenekler sayesinde birçok alanda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Özellikle stadyum alanında birçok önemli arkeolojik bulgulara rastladık ve o alanda olduğu gibi açığa çıkardık geç dönem amfiteyatro bölümünün. Doğu Cadde bölümünde yine çalışmalarımız Makellum alanında ve yine burada gördüğünüz çeşme alanındaki çalışmalarımız devam ediyor. Bu bağlamda özellikle 2022 yılında İl Kültür Müdürlüğümüzün ve Antalya Müzesi'nin destek ve teşvikleriyle aslında başladığımız Çeşme'deki su akıtma çalışmaları bakanlığımızın bu sene bizlere sağladığı ödenekler sayesinde nihayetinde sonucuna ulaştı ve Perge Kestros Çeşmesi 1800 yıl sonra yeniden suyuna kavuştu.
Gördüğünüz üzere çeşmenin hemen oluğunun üzerinde bir heykel yer alıyor. Hemen uzanır vaziyette. Bu da aslında Perge'nin hemen 3 kilometre doğusunda yer alan bir nehir var günümüzde. Modern adıyla Aksu Nehri diyoruz. Ama antik dönemdeki ismi buranın aslında Kestros olarak adlandırılıyor. Kestros aynı zamanda nehir tanrısının ismi. Orada da Kestros'un aslında kişiselleştirilmiş bir heykelini görmekteyiz. Aslında Pergeliler bir nevi Kestros Nehri'ni kentlerinin ortasından gördüğünüz gibi getirerek boylu boyunca akıtmışlar. Hem bir lüks havuz görünümünde, aynı zamanda da aslında kült işlevinde bir sergileme gerçekleştirmişler. Kestros Çeşmesi'nde aslında yapılan arkeolojik araştırmalar sonucunda ele geçen iki heykel oldukça önemli ve aynı zamanda mimari bezemeleri üzerinde yaptığımız çalışmalarda çeşmenin milattan sonra 2. yüzyılda İmparator Hadrianus döneminde inşa edilmiş olduğunu gösteriyor. Çeşmenin aslında en önemli özelliği, gördüğünüz gibi çeşmenin oluğundan akan su ilk önce bir havuzda toplanıyor. Ardından da yaklaşık 700 metre uzunluğunda bir kanaldan güneye doğru akıyor. Biz bugün tabii ki çalışmaların ilk etabında yalnızca kavşağa kadar olan bölümünü, 100 metrelik bir bölümünü yeniden basit onarım ve konservasyon çalışmalarıyla sağlamlaştırdık ve çeşmeyi o yöne doğru akıtmayı başardık. Çeşmedeki ilk çalışmalarımız aslında orijinal malzeme üzerinden ilerledi. Var olan malzemeler üzerinde sadece basit onarım çalışmaları yaptık ve bu çalışmaların sonucunda da çeşme akmaya başladı. Tabii şimdi buradaki ikinci etaptaki hedefimiz de çeşmenin bütüncül bir restorasyonunu yapmak. Gördüğünüz gibi henüz restorasyon çalışmaları tamamlanmadı. Çünkü hemen yanın başımızda devam eden kazılar sonucunda ortaya çıkaracağımız mimari bulgularla da çeşmenin bütüncül restorasyonunu yaparak yeniden burada bütünüyle bir sergileme düşünüyoruz. Çeşmenin suyu aslında antik dönemde bildiğimiz üzere modern Aksu yani Kestros Nehri'nden gelmekteydi. Bugün de biz yine Kestros Nehri'nin bir kolundan hemen kentin 300 metre doğusunda yer alan bir kanaldan bu suyu almaktayız. Ve aynı şekilde kanala tekrar geri döndürüyoruz. Yani bu bağlamda hiçbir su kaybı da yaşanmıyor.